Şöyle. <laughs> Warrior'la geldi. 22 tılsım. Asit güzel abi. Bunlar asit değil. Patoslar asit değil abi. Bunlar tatlı. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Tamam, Patoslar asit değil. SC'nin asit var ama onları kullanmayacağız. Şimdi bu asit değil. SC basıyorum arkadaşlar. Güzel. <laughs> Baba de. Abi çar böyle. Bu çarda ne item vardır arkadaşlar? Gösterelim. Dual Kok 3. Aynen öyle. Iron Belt 1. Bu ikilenebilir abi. Veya da Akara Skebelt gelebilir bunun yerine. 15 FS. 9 VB. SS. Şöyle 8 set abi. Gayet iyi bir set.
Güzel.
Roll 3. Lego 3. Yani bu çar bir tane ekstra EM3 bulunabilir. O da şey için, Roll 3 olduğu için. Hani VS kombini tarzında. Hemen hemen. Resist göstereyim. Onu şöyle göstereyim abi. Lan mafyasını
Tamam başladık başladık başladık. Mete direkt yere vurmayla başlıyorum.
play vur.
Tamam yere vurmaya düşürdüm.
Tamam bunu da vur. Geldim. Kesme de kes. Kimmiş bunlar?
Hı.
Kanka iki kişiyiz lan. Gelin lan.
Varıyor vur Met, varıyor vur canı Tamam ben keseceğim arıyorum.
Dur dur, ölecek bu da ölecek.
Des attı.
Gördüm. Kanka benim sende bir işim yok. Acar direkt presse vursana. Kür attım ben sana. Bırakma. Bir tane daha attım. Sap mı var? Bir şey söyle bana.
Kür kür.
Tamam kürümü aldım. Torlu büyük ihtimal. Geliyorum ben de. Var diyorum, var diyorum. Var diyorum. Tek yedi.
Kaldırmıyorum elini. Canı çok az lan. Öldü. Döndüm varıyor vuruyor.
Tamam vur, var vur. Evet. Göstereceğim birine. Acar arkadakinden başla hemen. Şu var dur. Öldü bu. Arkam kim döndüm Acar?
Oo.
Valentina. Kilit oyuncu buydu.
Yetişemiyorum.
Tamam arkamdaki var hocam, tamam mı? Ben ölmeyeceğim Acar. Gördüm.
Vuruyorum vuruyorum. Alacağım onu.
Tamam.
Tutamazlar. Şar insan gibi vurmuyor ki.
Acar bendeler.
Çift yedi.
Acar at desini.
Sen neredesin lan?
Oğlum ağaçların arkasında doluyum bir saattir. Hepe booster. Arkamdakini çıkar vur, çıkar vur.
Yok dönmedi.
İki tane vur, iki tane vur, dinle beni.
Şu Nige vursana. Ya sen çok kaşınıyorsun. Nik nik.
Tamam.
Ne oldu kanka?
Şöyle bebeğim. Bir tane toz bastım hemen aşkım. Bu mu vuruyor? Kanka bu çar dans eder ya. Harbi dans eder yani. Bu çarla öttürürüm yani bu server'ı ben. Baksana. Biraz şuraya bir şov yapayım. Şunu bir tane vurayım hemen. Şunu aldım. Şöyle basit bir oyundu. Gel presin kafaya. Vur şu. Burada mı vur? Burada mı vur?
Dur şu birliğe attı bir şeyler.
Lazi'ye vursana Hazar. Şu attım ben DB'ye.
Birliği ben birliğe attığına vuruyorum ya.
Tamam tamam ben de vuruyorum. Hadi iyisin. Ama arkadan yemeğim yapıyor ki bu kanka.
Uzaksın ama beni düşünmen lazım ki senin.
Rahat ol oğlum. F2 vuruyorum ben. 10'kasını aldım bekle. Öldü.
Meto ben price kesiyorum.
Aynen kes baba.
Şu asasa bir tane vurdum. Gerisi sende diyecektim. Ton attı.
Kür attım ben sana. Rahat ol.
Kesiyorum ben burayı.
Gel şu BP vursana Acar.
Geleceğim.
Kür attım ben sana 0. Tamam. O BP vur bırakma onu ben geliyorum sana desteğe. Bırakma. Ben çıkaracağım seni. Çıkma. Tamam Tor geldi. Bunu ben aldım Acar. Ona bir spike. Geldim ona da Turus.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running Running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All of my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.